Amatör Spor Haftası etkinlikleri kapsamında Gençlik Spor İl Müdürü İsa Yazıcı, Düzce Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Erdoğan Bıyık'ı makamında ziyaret etti. Gençlik Spor İl Müdürü Yazıcı, pandemi sürecinin yaratmış olduğu etkilerden bahsederken sporun tabana indirilebilmesi için hazırladıkları projeleri olduğunu dile getirdi. Yazıcı konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Kıymetli spor camiası, kıymetli amatör sporlar kulübü yönetimi ve başkanımız. Malum bakanlığımızın her yıl düzenlediği bu manalı haftada amatör spor haftası olarak bir takım etkinlikler, bir takım planlamalar Türkiye genelinde yapılmıştı ama Covid on dokuz süreci kapsamında bazı tedbirlerden dolayı bu haftamızı, amatör spor haftamızı buruk kutluyoruz. İnşallah bizler bu yeni tedbirlerden sonra normale döndüğümüzde sporun tabana yayılması, amatör spor faaliyetlerinin daha da ilerlemesi, daha da gelişmesi yönünde çalışmalarımız var. Sayın Başkanımız da bunları bir kısmını paylaştık, bir kısmını istişare etmeye devam ediyoruz. Bugün burada olmaktan mutluluk duyuyorum. E, yönetime de teşekkür ediyorum.
Düzce Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Erdoğan Bıyık, ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek pandemi sürecinin bitmesinin ardından spor camiasının daha güzel günler beklediğini belirtti. Bıyık şu görüşlere yer verdi.
Bizleri ziyaret eden çok kıymetli Sayın Müdürümüze, e, Şube Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Sayın Müdürümüzün de belirttiği gibi pandemiden en fazla yara alan kısım e, spor camiası. İnşallah Allah'ın izniyle bugünleri atlattığımızda e, daha hazırlıklı olabilmek için Sayın Müdürümüzün de ifade ettiği gibi çeşitli tabii ki hazırlıklarımız var. İnşallah önümüzdeki dönem, e, önümüzdeki yıl spor haftasını çok daha büyük etkinliklerle kutlayacağız. Ama e, bugünlerde buruz, evet, e, ama kendi aramızda e, biz bize e, ileride yapacağımız projeleri konuşarak bu haftayı değerlendiriyoruz. İnşallah e, Genç Spor Müdürlüğümüz, Genç Spor Müdürümüz ve bütün camiayla birlikte çok daha güzel günlere, hayırlı günlere inşallah Allah'ın izniyle ulaşacağız diye düşünüyoruz.